Bence H D K'nın yaptığı bu çalışma son derece önemliydi. Yaz okulu çalışmaları da öyle. altı yedi saat boyunca burada ekoloji ve emek hareketinin ortaklaştığı noktaları çalıştık, birlikte tartıştık. Esas olarak şeyi gördük diye düşünüyorum. Yani emek ve ekoloji hareketi birbirinden ayrılamaz. Nasıl yani ekoloji hareketinin, emek hareketinin antikapitalist olması gerekirse, nasıl sosyalist olması gerekirse, sosyalist hareketin de ekolojist olması gerekir. Sol hareketin, sosyalist hareketin, genel olarak direniş hareketlerinin ekolojist olması gerekir. Ben sonuç olarak bunu çıkardım, bunu söylemeye çalıştım, bunu paylaşmaya çalıştım. Bunun için de esas olarak şunu gördüm, bir kez daha birlikte konuştuk diyeyim, yani altını çizdik. Ekoloji mücadelesini ana akımlaştırmamız gerekiyor. Yani ekoloji, ekoloji mücadelesini bütün muhalif hareketlerin gündemine sokmamız, programına sokmamız gerekiyor. Yani şöyle bir şey yok. Mesela H D K'nın ya da H D P'nin ya da başka siyasi partilerin, işte Demokrasi İttifakı içindeki siyasi partilerin esas olarak küçük üreticileri destekleyen popüler bir tarım reformunu kendi programlarına sokmaları gerekiyor. Bu ekoloji mücadelesi bir avuç ekolojistin yapacağı bir şey değil deyimin yerindeyse ya da işte bir grup gencin işte dünya çapındaki ekoloji hareketlerinin yapacağı bir şey değil. Bu yeterli değil. Aynı zamanda sosyalist hareketin, antikapitalist hareketin özgürlük mücadelesi veren bütün hareketlerinde bir ucundan tutması gereken bir şey. Çünkü aslında söylemeye çalıştığım gibi biz eğer yeni bir yaşam, özgür bir yaşam kurmak istiyorsak onun üzerinde yeşereceği toprağı da korumak zorundayız. Ekoloji mücadelesi tam da aslında o, o bir avuç toprağı korumak için verilen bir mücadele ve sadece insanların değil, bütün doğanın, doğadaki canlı türlerinin bir arada yaşaması için verilen bir mücadele. Biyolojik çeşitliliğin azalması da aslında bazı türlerle birlikte insan türünün de geleceğini tehlikeye atan bir mesele. Diğer türlerin yok oluşu gibi aslında insan türünün de açlık krizleriyle, büyük çevresel felaketlerle karşı karşıya kalması anlamına geliyor ve toplu yıkımlar anlamına geliyor. Şimdi dünya üzerinde kırktan fazla ülkenin enerji fakiri olduğu, yani yıl, günde dört saat elektriğe erişemediği bir gündelik hayattan bahsediyoruz. Bunun da daha da ağırlaşması esas olarak gıdaya erişimde, suya erişimde ciddi sıkıntılar anlamına gelecek. Ve bu da aslında insan türünün de kitlesel yok oluşlar yaşayacağı bir dönemin bizi beklediğini gösteriyor. Bu, bu nedenle durum acil. Yani acil bir şekilde müdahale edilmesi gereken bir şey. Hiçbirimiz yani önümüzdeki böyle hayali, ütopik bir şey dünyayı kurana kadar bu sorunu çözmeyi erteleyemeyiz. Eğer öyle bir dünyamız olsun istiyorsak bu sorunu çözmek de zorundayız aynı zamanda ve bunu çok daha acil bir şekilde yapmak zorundayız. Yani torunlarımızın torunlarına işte daha adil, eşit ve özgür bir dünya bırakalım gibi bir hayal artık gerçek değil. Torunlarımızın torunlarına bir dünya bırakalım.
Meselesiyle karşı karşıyayız. O, o ülkede tabii, o dünyada tabii ki eşit, adil, özgür bir dünya olmak zorunda türlerin devamlılığı için. Ama bunu gelecekte bir gün değil, tam da bugün yapmak zorundayız. Bugün çok iyi geçti. Ben buraya katılan herkesi çok takdir ettim. yedi saat boyunca bu konuşmaları dinlemek ve katkıda bulunmak, o kadar dikkat harcamak çok önemliydi bence. İnsanların ilgisini görmek çok umut verici bir kere her şeyden önce. Biz çünkü gerçekten çok uzun zamandır bu meseleyi bir kişi bile olsa anlatabilmek için çok fazla çaba sarf ediyoruz. Zaten H D K, H D P ekoloji konusuna özel bir duyarlılığı olan, özel bir hassasiyeti olan örgütlenmeler. O örgütlenmelerin bu mevzuyu daha popüler, daha ana akımlaştırmış bir şekilde tartışması da bence çok önemli. Umarım bunun ağırlığı artar. Umarım program yansımaları ve programın anlatımı dolayısıyla çok daha geniş kitlelere ulaşması meselesi de yaygınlaşır.
Diyemiyoruz yani bir iki kuş ölmüş bana ne olur, bana bir şey olmaz diyemiyoruz. Pandeminin ana sorumlularından bir tanesi de biyolojik çeşitliliğin azalması. Onun dışında kimyasal kirliliği kullanıyorlar. Eşit küresel bir kriz var. iki bin sekiz iki bin dokuz krizi. yirminci yüzyılın sonrasından itibaren dördüncü büyük ekonomik kriz ve etkisinin ne olduğunu, etkisinin ne olduğunu hala bilmiyoruz ve yani gittikçe derinleş, derinleşiyor. Dibi de daha görmüş değiliz. Yani iki bin sekiz iki bin dokuz krizinden herhangi bir çıkış vesaire aşamasında kesinlikle değiliz. Dibe doğru gitmeye devam ediyoruz. Kriz, ekonomik kriz ve ekolojik krizin çeşitli görüntüleri, işte küresel ısınma, gıda krizi, su krizi, arazi kaynaklarının yoğun sömürüsü ve insanların özellikle iklim adaletsizliğine maruz kalmış olan, sürekli olarak maruz kalan yoksulların, emekçilerin, mültecilerin, ezilen tüm kesimlerin sömürüsü temel olarak günümüz dünyasının ana belirleyeni olmaya devam ediyor diyeyim.